Arkadaşlar merhaba. Ben Bitlis Gençlik Spor İl Müdürü, Atletizm Antrenörü Bangin Ayhan. Bugün size online eğitimde engel drilleri yapacağız. Tabii engel drilleri evde yapılması zor. Belki hayali olarak yapılır. Ama daha sonra da YouTube kanalımızda izlemek isteyen sporcularımız için engel drilleri yapacağım. İnşallah size yararlı olur. Şimdi biraz ısınma hareketleri, jimnastik, sonra engel drillerine başlayalım. Şimdi yerimizde hareketli jimnastik yapıyoruz. Biraz ısınıyoruz. Hadi. Öne doğru. Çıkartıyoruz. Öne doğru. Ucunu hafif hafif. Sağ sola. Jimnastik hareketlerine geçebiliriz. Öne doğru. Çift kolları. Çift kol geri. Bağlıyoruz. Yukarıdan bağlıyoruz. İyice çıkıyoruz parmak ucuna. Sola. Sağ. Bırak. Açıyoruz ayaklarımızı. Hafif hafif. Sağa doğru esniyoruz. Sola doğru. Evet. Açabildiğimiz kadar. Hamstringlerimizi açıyoruz çocuklar. Evet.
Evet, jimnastiğimiz burada bitti. Engel drilleri sadece atletizme özgü driller değildir. Bunu tekvando, judo, güreş, yani bütün branşlar bu hareketleri yapabilir. Bu ritimle alakalı bir şeydir. Yani bunu sadece atletizmci arkadaşlarımız değil de bütün branşlardaki sporcularımız bu hareketleri rahatlıkla yapabilir. Şimdiden kolay gelsin. İlk önce ben yürüyerek göstereceğim size hareketi. Evet, hafif. Evet. Güzel. Tersten yapıyorum. İlk önce yürüyerek yapıyorum. Hop, hop, hop. Her hareketten ikişer yapacağım. Şimdi ritimli olanı yapıyorum size. Parmak ucunda ritim yapıyoruz. Ters. Hop, hop, hop. Şimdi yürüyerek ortadan yapıyorum. Sol ayağımı uzattım. İndirip çekiyorum. İndirip çekiyorum. İndirip çekiyorum. Hop. Şimdi ters ayak. Hop. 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 Şimdi ritimli. Ters ayakta ritim. Hop. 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 Uzaktan şimdi. Ters kol, ters bacak. Ters. Aynı hareketi tersten yapıyorum.
Bu harekette şimdi dizlerimizi karnı çekme hareketinin başka bir versiyonunu yapıyorum. Hop. İşte yapıyorum. Başka bir harekete geçiyorum burada. Bir daha yapıyorum. Hareketi değiştiriyorum. Bu harekette de sağ sol çekme ayağı yapıyorum. Sağ, sol. Aynı hareketi bir daha yapıyorum. Topu değiştiriyorum. Ortadan diz çekme olarak yapacağım. Şimdi ritimli olarak yapacağım. Tekrar.
Hareketi değiştiriyorum. Farklı bir harekete geçiyorum. Evet. Şimdi biraz daha ritimli geliyorum. Aynı şekilde bir daha. Ritimli geliyorum. Hop, arada hız çekiyorum. Ters ayakta geliyorum şimdi. Aynı şekilde yine ritimli. Tekrar. Bir tane daha yapacağım çocuklar bu hareketten. Son hareketimiz. Onu da ortada yapıp bugünlük eğitimimizi bitiriyoruz. Aynı şekilde ortadan geliyorum. Hop. Hop. Evet, bugünkü online eğitimimizde gördüğünüz gibi engel drilleri yaptık. İnşallah size yararlı olabilecek hareketlerdir. Evde bunu hayali olarak da yapabilirsiniz. Daha sonra bunu yapmak isteyen her branştaki öğrencilerimiz bunları kolaylıkla yapabilir. Bunları su borularından bile bu engeller yapılabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.